Otelimize geldik. Bu yıl tatil için Antalya'nın Kemer Beldibi bölgesinde olan Gypsophila Club Marine Otel'i tercih ettik. Otelin girişinde bizi güzel bir bahçe karşılıyor. Sağ tarafımızda futbol sahası, tenis kortu ve basketbol sahası var. Otelde bu gibi sporları yapma imkanlarınız bulunuyor. Şimdi girişten lobi kısmına geçelim. Evet, bu bölümde resepsiyon yer alıyor. Bu tarafta lobi bar var. Müşteri ilişkileri kısmı yer alıyor. Buradan alakart rezervasyonlarınızı yaptırabilirsiniz. Lobi kısmından çıktıktan sonra odaların olduğu bölüme geçiyorsunuz. Burada otelin haritası var. Otelin alanı oldukça geniş, büyük bir alana kurulmuş tesis. Odalar genelde yüksek bina yok. İki katlı ya da üç katlı bloklardan oluşuyor. Bu bloklarda da farklı oda tiplerinde odalar mevcut. Şuradan size bahçeyi gezdireyim biraz daha. Otel yemyeşil bir bahçe içinde konumlandırılmış. Her tarafta yüksek ağaçlar, büyük ağaçlar mevcut. Otelde binalar genelde iki katlı. Bu bölümde hamakların olduğu bir dinlenme alanı var. Şurada da sabahları step, aerobik gibi sporların yapıldığı bir bölüm var. Arkadaki binada Spa Center var. Havluyu oradan alabiliyorsunuz. Üst katında da büyük bir spor salonu var. Koşu bantları, spor aletleri bulunuyor. Şimdi bu tarafa döndüğümüzde mini club'ı görüyorsunuz. Burada çocuklar için gün içinde farklı aktiviteler oluyor. Mini club'ın bahçe kısmı var. Burada masa tenisi ve çocuk için oyun alanları mevcut. Dediğim gibi hamakların olduğu bölümden havuzlara ve pool ball'ın olduğu yere geçiş var. Oradan da sahile inebiliyorsunuz. Şu anda akşam yemeği saati. Biz akşam yemeğine gideceğiz. Size ana restorantı da göstereyim. Otelin e, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeğinin yendiği ana restorantını göstereceğim. Yani şurada küçük bir mini golf sahası var. Yine dediğim gibi çocuklar için yapılan aktivitelerden biri.